Gel, merak mı ettin? Gel. <laughs> Müjü. Ne haber? <laughs> Arkadaşımı bekliyordum parkta. Sonra şöyle bir şey buldum. <laughs> Aa, çok eğlenceli. Çocuklar beni izliyor. <laughs> Yerlerimi kaptım, ne yaptım? Neyse, kalkarız birazdan. Pembeyi istiyorsa veririm, ben maviyi daha çok severim zaten. <laughs> Kendi kendime kavga. <laughs> Çok tatlı bir çocuk var. Şey dedik, annesi gelmiş onu almaya. Bana diyor ki senin annen geldi. Benim annem gelmiş, beni alacakmış buradan. <laughs> Tamam dedim, sen benim yerime de oyna. Değil mi, senin annen gelmiş, ben daha çok oynayacağım. İlk vlogta videoları vesaire kontrol ettiğimde Bir baktım ki full şöyleyim. Çünkü kolum yorulmuş. Ama bu yıl, bu yıl, <laughs> bu vlogda sizi gıdımdan mahrum bırakmayı tercih ediyorum. Buna çok üzüldünüz eminim. Şimdi bir arkadaşım kuaförde saçını kestirecek. Benim bildiğim saçını kestirecek. Ama kendisi ikizler burcu olduğu için nasıl çıkacağından emin olamıyorum. Gidip bir göz kulak olacağım. Ama öte yandan <laughs> öte yandan ben de bir ikizler burcu olduğum için benim de nasıl çıkacağımdan siz emin <laughs> olamazsınız. Son zamanlarda aklımda saçımı siyaha boyatma düşüncesi var ama zar zor doğala dönebildiğim için böyle bir şey yapmak istemiyorum. Kolum ağrıdı. Yine <laughs> böyle gıdı şov olabilir. Neyse, yarın Gökçe geliyor. Yarın akşam Gökçe'yi havaalanından alacağız. İnanılmaz heyecanlıyım. Ah. Kolum ağrıdı. Size değer be ama. Neyse. Çıkışta görüşürüz. Bu arada bundan sonra bir de yoga dersi vermeye gideceğim. O yüzden böyle yoga vari <laughs> giyindim. Yoga vari giyinmek deyince aslında yanıltmak istemiyorum. Şu konuya da açıklık getireyim. Gerçekten yolda yürürken, kuaföre giderken buna açıklık getirmiş olmayı istemezdim ama yoga yapmak demek illa tayt giymek, takım taytlar giymek demek değil. Yani giyecek kıyafetim yok, yoga yapamam gibi bir şey değil. Zaten yoga e, ayağınıza dolanmayan, dolaşımınızı rahatsız etmeyen kıyafetleri öneriyor. Bunun dışında lütfen üstünüz ve altınız aynı renk olsun demiyor. Onun dışında e, erkekler için de geçerli. Tight giyeceğim, yoga yapamam diye düşünmeyin. Düşünenleriniz var biliyorum. Bunun dışında e, illa keten ya da müslin giyinmek zorunda da değilsiniz. İlla bohem görüneceğim, şuraya om işareti takacağım, yoga yaptığım anlaşılsın ah gibi bir şey yok. Yoga zaten şekilcilikten uzak bir egzersiz, bir felsefe aynı zamanda. Neyse, şimdilik bu kadar söylüyorum. Ben bu şekilde tercih ettiğim için bu şekilde giyindim. Yoksa Yoga. Altın üstünü kahverengi yap, üstün dar olsun, altın e, bol. Altın darsa üstün bol olsun demiyor. Görüşürüz. Yeniden merhaba. En son sizi kuaförün orada bırakmıştım sanırım. Arkadaşım saçını kestirirken hiçbir şey yapmadım. O an saçıma hiç dokundurtmadım. Sadece akşam için rezervasyon aldım. Şimdi gidiyorum. <laughs> Azıcık kestireceğim. Azıcık karnımı doyuracak bir şey alayım dedim ama aa, şunlarla doyacağız galiba bir süre. Belki biraz paşa kılıcı. Evde iki tane paşa kılıcı var ama yatak odasında bir tane istiyordum. Çünkü yatak odasının hmm, konulabilecek bitkilerden biri paşa kılıcı. Ama bunu da istiyorum. Tabii önce bunları koyacak bir ev istiyorum. <laughs> Neyse bakalım. Önce bir karnımı doyurayım. Saat iki oldu. Belki de geçti ve ben hala ağzıma bir adet erik dışında bir şey atmadım. Yetmezmiş gibi mide krampları geçirmeme rağmen kahve içtim. Aç karnına, boş karnına diyeyim, aç olmasa da. Şimdi de yine mükemmel seçim yaptığım söylenemez ama bir fırın <laughs> sütlaç iyi olur. Ne yapayım? Gezdiniz mi bugün? Gezdireyim mi sizi? Gezdirmeyeyim. Burada biraz utandım. Aa, neyse. Neyse. Şu an ondan başkasını düşünemiyorum. Ben sanıyorum ki içeride videoyu çekebildim.
Toplantıları oluyordu. Bizi hep o toplantılara
Asla çekememişim. Bir sürü de sizle konuştum. Hatta sonra güvenlik geldi. Ee, yani bir şey demedi ama ne yaptığıma baktı muhtemelen. Bilse ki ben videoyu başlatmayı bile bilmem, bilemeyen bir <laughs> kimseyim. Bu kadar dert etmezdi. Kamerayı açmışım, videoyu başlatmadan öyle konuşmuşum. Ah, ona söylemedim tabii. O beni biraz akıllı sandı. <laughs> Bana bir monopod mu deniyor? Tripod değil de böyle elde tutulan. Ondan lazım. Kolum koptu. Ayıp olmazsa sizi şu durakta bırakırım. Buradan binip gelirsiniz eve. Ben şimdi kapatacağım. Bebeğim. Ay, ne yaptın evde? Korudun mu evi? <laughs> Gökçe'nin gelmesine daha neredeyse bir buçuk saat var. Zaman geçsin diye her şeyi yaptım. Ama geçmiyor. <laughs> Yani neler yaptım? Evi temizledim biraz. Sonra aylardır reddettiğim birkaç bir şey vardı. Hem e, biraz mantıksız buluyordum kendim için, hem de konfor alanımın dışına çıkacaktım diye reddediyordum. Ama bugün birden bir mesaj geldi ve vizyon panomdaki bir şeyle ilgisi de olunca dedim neden olmasın? Onu hallettim. Yani bunu bile aylardır ertelediğim şeyi bile yaptım. Ama geçmiyor. İçim, içime sığmıyor. Biraz sizle konuşabilir miyim? Gökçe Almanya'dan geliyor. Mutlaka söylemişimdir. Belki bir gün, hatta yarım gün görüşebileceğiz ama bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Müjü gel. Gel selam ver. <laughs> Müjü'yü çokça koymuşumdur kesin diye düşünüyorum. O yüzden şimdi zorlamayacağım kedişi. Başka bugün ne oldu? Bugün dışarıda çalışmaya gidiyordum. Bir araba böyle dükkanların olduğu yere gittiğimizde hem yaya geçiyor oradan hem arabalar geçiyor. Bir araba e, deodorant kutusunun üzerinden geçti lastiğiyle. Sonra adam paniklemiş herhalde, işte o yoldan devam etti, ben gitti diye düşünüyorum. Ben de öyle orada yolda kalmasın diye önce köşeye sürükledim. Sonra aldım elimle, çöp, çöp aradım, çöpe attım. Arkamdan adam gelmiş. Meğer yazık yani, yerden ilk defa böyle, ilk defa çöpe almıyorum ama ilk defa böyle bir olay yaşayıp gözümle hani çöpe attım.
Israrla zaten zihnimde kalbimde böyle çöpe at, çöpe at onu <laughs> diyordu. Gittim attım. Arkadan sürücü geldi. Yazık, pardon <laughs> dedi. Attığınız şey neydi? Şeyi merak etmiş o da, bir camın üstünden mi geçmiş teker için, hani tekerin sağlığını merak etmiş. Ben de yok dedim, deodorantı merak etmeyin. Sonra şey dedi, e, sivri bir şey var mı? <laughs> Yani bir çöp atayım dedim, o da nereye denk geldi? Atılmaması gereken bir şeye <laughs> denk geldi. Dünyaya bir yardımım olsun, şu çevreye bir yardım edeyim bugün dedim. O da başkasına zarar <laughs> oldu. Neyse ama anlattım yani, sivri bir yeri yoktu, ortasından eserek geçmişsiniz dedim. Rahatladı adam. <laughs> Bu da böyle bir anı. Yani niyet önemli. <laughs> Şimdi <laughs> şey desem ya, şimdi ben o çöpü attım diye suç mu işledim? <laughs> Ay, ışığı da yakmadım. Neden yakmadım? Bilmiyorum. Birazdan da uykum gelecek. Daha fazla kahve de içemiyorum. Birkaç gündür mide problemi yaşıyorum. Öyle. Keşke siz de bir şey anlatsanız da dinlesem, böyle asla zaman geçmiyor. Gökçe'nin gelmesine bir, bir buçuk saat var dememin üzerinden iki buçuk üç saat geçti. Hala gelmediler. Ben de pencerede <laughs> bekliyorum. Peteğin oraya oturuyorum. Artık evin her yeri dar geliyor. Zaman geçsin diye de Aşk-ı Memnu izliyorum. Aslında dinliyorum. <laughs> Hı, İlginç oldu bu açı. Neyse bakalım. E, şimdi bana neredeyse ertesi gün geldiği için bir gün daha kalması gerekmez mi? Gerekir. <laughs> Ben böyle arada kendimi onaylıyorum, fark edersiniz. Bir şey söylüyorum, sonra olmaz mı diyorum, olur diyorum. <laughs> Ay, bir tarafım hep kendimi destekliyor. <laughs> Neredesiniz? Yoklar hala. Müjü, gel benimle oyna biraz. <laughs> Nereye çıkmış o da? O da hal. <laughs> Gerçi şikayet edebilir miyim onun nereye <laughs> çıktığına ilişkin herhangi bir şikayet. Müjü, gel sen de buraya çık.
Gökçe'yi almaya geldik. Geldik değil, geldim. Tansu gelemedi. Tansu gelemedi çünkü araç bendeydi. Ama Tansu da sanki karşılamışçasına videonun şöyle sağ sol üst köşesine Tansu'yu koyacağız. Gökçe bu videoyu olur da izlerse e, Tansu kendisini karşılamış gibi hissedecek. Merak etmesin. Şuraya bir yere videoyu sabitlemeye çalışayım. Pek mümkün değil. Gökçe bize belge lazım, o yüzden videoyu çekiyorum.
Saçma sapan adamların arabasına gitti.
Seni gerçekten aldığıma dair. Nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ama Almancı bir kız olmuş. Video bu kadar.
Geldiler. Tesadüfen gördüm. Şaka şaka. Camın üstüne oturdum. Kaloriferin oradan <laughs> bakıyordum. Heyecanlı. Ben havaalanına gidemedim. Oh. Geldiler. Geldiler. Büyümüşsün. Çok <laughs> Ay. Ay. Bakayım sana bir. Hey. Büyümüş değil mi? Büyüdüm yavrum.
Arda'nın kedilerine mama verip geliyorum.
Tamam. Çok yoruldun değil mi?
İyiyim.
Kız. Oha, bunu nasıl taşıdın?
Yani neyse ki çok aşırı taşımaya gerek kalmadı, bir de dört teker ya. Su istiyorum su ama.
Oha. Veriyorum.
Su yoksa olay çıkarır.
Var var. Ama
Beş litreyi sana ayırırım.
bak kameraya çektim.
Ya.
Kız. Bir bakayım.